Merhaba arkadaşlar. Mini test beş, beşinci soruda kalmıştık. Buradan devam ediyoruz çözümümüzü yapmaya. Aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır? Arkadaşlar <clears throat> burada üç üzeri üç sayısı üç tek olduğu için üçün bütün kuvvetleri tektir. Tekten tek çıkarsa cevap çift olacaktır. Bu çift oldu. sıfır faktöriyel sayısı birdir. bir ile beşin toplamı altıdır. Çift oldu. dört faktöriyel sayısı arkadaşlar dört, üç, iki, birden yirmi dörttür. yirmi dört bir daha yirmi beştir. Tek olacaktır. beşin bütün kuvvetleri yine tektir. beşten bir çıktığını düşünün. dört yapar. Bu da çifttir. yedinin bütün kuvvetleri tektir. yediden bir çıktığını düşünün. altı yapar. Bu da çifttir. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Altıncı soru A ve B tam sayılardır. iki artı beş bölü üç B artı dört eşitliği verildiğine göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? İçler dışlar çarpımı yaparsak iki A artı beş üç B artı on ikidir. iki A artı beşi karşı tarafa alırsak arkadaşlar şöyle olacaktır. iki A eşittir üç B artı yedidir. iki A kesinlikle çifttir. A hakkında yorum yapamayız. Şıklardan bunları silebiliriz hatta. Sadece B tek B çift diye kaldı. Arkadaşlar yedi tek sayıdır. Tekle hangi sayıyı toplarsam çift olur? Tekle teki. Dolayısıyla B tektir yorumu doğrudur. Bir sonraki mini testimizle devam edelim arkadaşlar. Mini test beşte sorumuz şöyle. X kare çarpı y sıfırdan küçüktür. Y çarpı z sıfırdan büyüktür. X küp çarpı z sıfırdan küçüktür. Arkadaşlar x, y, z. Öncelikle x kare, x ne olursa olsun pozitiftir. Bunu değerlendirme almayacağım. Y sıfırdan küçükse y negatiftir. İkinci işlemde y negatif olduğu için eksiyle neyin çarpımı sıfırdan büyüktür? Eksinin, dolayısıyla z de negatiftir. Son işleme gelirsem z eksi olduğu için eksiyle hangi ifadenin çarpımı sıfırdan küçüktür? Eksiyle artının, dolayısıyla x artıdır. Sıralama artı, eksi, eksidir. Bir sonraki sorumuz A küçük B küçük sıfır küçük C olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima pozitiftir? Arkadaşlar A kare her zaman pozitiftir. B negatiftir. C pozitiftir. Sonuç negatif olur. A kare pozitiftir. B negatiftir. C pozitiftir. Sonuç negatif olur. B negatif, C pozitiftir. Sonuç negatif olur. B negatiftir, C kare pozitiftir. Sonuç negatif olur. A negatif, B negatif, C pozitiftir. Çarpımları pozitiftir. Cevabımız E şıkkı olur. Üçüncü soru.
A çarpı B çarpı C sıfırdan büyük olduğuna göre A, B ve C'nin işaretleri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi ile eksinin çarpımı artı. Dolayısıyla burası sağlar. Bunda sıkıntı olmaz. Eksi ile artının çarpımı eksi, eksi ile eksinin çarpımı artı. Burada da sıkıntı yok. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımından eksi olur. Dolayısıyla C şıkkı istenen durumu sağlamaz. Dördüncü soru. A B C reel sayıları için işaretlerini bulmamızı istemiş. Şöyle yapalım. A kare her zaman pozitiftir. A'nın işaretini buradan yorumlayamayız. B sıfırdan küçük olduğu için B negatiftir. Arkadaşlar B negatifse C de negatiftir. Çünkü eksinin eksiye bölümü ancak artı olur. C A'dan büyüktür. C eksi olduğu için A da kesinlikle eksi olmak zorundadır arkadaşlar. Negatif bir sayı ancak negatif bir sayıdan büyüktür. Dolayısıyla eksi, eksi, eksi yani D şıkkı cevaptır. Beşinci soru X, Y ve Z birer reel sayıdır. Aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Arkadaşlar şöyle bir yorum yapmamız gerekecek. Burada y kare her zaman pozitiftir. Y hakkında yorum yapamayız. Yalnız şunu biliyoruz. Z sıfırdan büyük. Yani Z pozitiftir. Eğer Z pozitifse X çarpı Y negatif olmalıdır. X çarpı Y negatifse ya eksiye artıdır ya da artıya eksidir. Bakalım şıklarda. X negatif, Y pozitif, Z negatiftir. Olmaz. X negatif, Y pozitiftir. X pozitif, Y negatiftir. X ile Y ters işaretli. Bu kesin doğru. Z pozitiftir. E şıkkı kesinlikle doğrudur arkadaşlar. X üzeri Y pozitif olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar X üzeri Y pozitif bir sayıymış. Ben buradan şu yorumu yapabilirim. X üzeri Y pozitifse Y, şöyle şıklardan bakarsak X ve Y pozitiftir. Şimdi X ve Y pozitif olabilir. Mesela iki üzeri üç şeklinde olabilir. Ama şöyle de olabilir. Eksi üç üzeri iki de olabilir. Yani daima doğrudur diyemiyoruz. Bir nolu ifadeyi eledik. X pozitif ise Y de pozitiftir demiş. Arkadaşlar X pozitifse mesela X iki olsun, Y de eksi üç olsun. Bu bir bölü sekiz yapar. Yani pozitiftir. Bunun için de her zaman doğrudur diyemeyiz. Üçüncüsü X negatif ise Y çifttir. Bu kesinlikle doğrudur. X negatif ise Y çift olmak zorundadır. Dolayısıyla cevabımız yalnız üçtür. Bir sonraki videomuzda devam edeceğiz arkadaşlar.